Arkadaşlar ilerleyelim, ilerleyelim.
Biraz daha açılalım.
İlerleyelim.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu'nun hitaplarını gerçekleştirmek üzere güçlü alkışlarınızla kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz.
Geçen bir televizyon yarışmasında Çorumlular takip etmiştir. Sinop İnceburun'dan Hatay'a bir hat çizin. Ondan sonra Dilucu'ndan Gökçeada'ya bir hat çizin. Merkezinde neresi var diye bir beş milyonluk bir soru vardı. Tabii ben Türkiye coğrafyasını ve bu bölgeyi iyi bildiğim için ben anında cevabı verdim. Hani ben <laughs> orada sekmedik. Ama zor bir soruydu gerçekten haritayı açmadan. Ama birazcık Çorum ilgisi olan, hani buranın dünyanın da merkezi olduğu yaklaşımıyla bu soruyu belki yakalayabilirdi. Çorum bugün başka güzel. Biz de güzel bir açılışla, açılış merasimiyle buradayız. Aramızda valimiz, milletvekillerimiz, il başkanlarımız, belediye başkanlarımız, Çorumlu vatandaşlarımız, yine bakanlığımızın bürokratları, karayolcu arkadaşlarımla beraberim. Ve e, Çorum'da sizlerle İskilip Devlet Yolu'nun açılış vesilesiyle bir arada bulunmuş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde istihdam ve katma değer üreten projelerimize Türkiye Yüzyılı'nda hızla devam ediyoruz. Ülkemizin kaynaklarını en doğru yatırım hamleleriyle değerlendirerek kaliteli ulaşım hizmetleri sunmak için beraberce çalışıyoruz. Karayolları ve karayolu taşımacılığı, taşımacılığı gelişmiş ülkelerin vazgeçilmez ulaşım modlarından birisidir.
Bu yönde yaptığımız yatırımlarımızın ekonomiye sağladığı katma değeri göz önünde bulundurarak ülkemizin her köşesini daha hızlı, güvenli, konforlu, nitelikli yol ağlarıyla donatıyoruz. iki bin iki öncesi altı bin yüz bir kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağımızla sadece altı ilimiz birbirine bağlıyken iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte ise bölünmüş yol ağımızı yirmi dokuz bin iki yüz seksen üç kilometreye çıkararak yetmiş yedi ilimizi birbirine bölünmüş yollarla bağladık. bin yedi yüz on dört kilometre otoyol ağımızı da üç bin yedi yüz yirmi iki kilometreye çıkardık. Bölünmüş yollarımız ülkemizin yol ağının yüzde kırk üçünü oluşturmasına rağmen bütün yol ağımızda hareket eden trafiğin yüzde seksen üçüne hizmet vermektedir. Bölünmüş yol yatırımlarımızla trafik güvenliğini artırarak kazalardaki ölüm oranını düşürdük. Taşıt işletme giderlerinde tasarruf sağladık. Seyahat konforunu artırdık ve süresini kısalttık. Yollarımızdaki ortalama hızı iki bin ikide kırk kilometreden bugün seksen sekiz kilometreye çıkardık. Hizmete sunduğumuz her çalışmamızda bütünsel kalkınmayı geliştirerek halkımızın refahını artırdık. İhtiyaçlarına cevap verdik. Kıymetli misafirler, Çorum, Doğu Batı ve Kuzey-Güney koridorlarında merkez konumunda olan illerimizden bir tanesi. Çorum'un bu avantajını kullanarak daha da ön plana çıkmasını sağlamak için gerekli yatırımlar için çalışıyoruz ve bu yatırımları yapıyoruz. iki bin iki yılından bu yana Çorum'un ulaş, ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık yirmi beş milyar lira harcama gerçekleştirdik. Çorum'u Samsun'a, Kırıkkale'ye, Yozgat'a bölünmüş yollarla bağladık. Samsun, Ankara yolu, Kuzey Tetek Aksı, Çorum Sungurlu Ayrım Alaca, Çorum Yozgat yolu, İskilip Şehir Geçişi yolu, İskilip Çankırı yolu ile birlikte Saraydüzü Kargı yolu gibi önemli projeleri bitirdik. kırk dilim geçişinin de içinde olduğu Çorum Laçin Osmancık yolu başta olmak üzere birçok projemizde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ayrıca devam ettiğimiz çalışmalardan bahsetmek gerekirse Delice Çorum Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin ihalesini de iki bin yirmi dört yılında yapılarak çalışmalara başlamayı hedefliyoruz.
yüz yirmi kilometre uzunluğunda Delice Çorum yüksek standartlı demir yolumuzu tamamladığımızda iki yüz elli kilometre saat tasarım hızına sahip Ankara-Sivas yüksek hızlı demir yolumuz ile entegre edeceğiz. Çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olacak hattımızda hızlı tren seferleri düzenleyeceğiz. Hattımızın devreye girmesiyle birlikte iki yüz kırk kilometre olan Ankara, Kırıkkale, Çorum arasındaki yaklaşık üç üç buçuk saat süren ulaşım süresi ortalama bir buçuk saat, bir buçuk saate inecektir. Delice Çorum arasındaki karayolu ile yaklaşık bir buçuk saat süren ulaşım süresini de yaklaşık otuz beş dakikaya düşürüp her türlü hava şartlarında vatandaşımıza kesintisiz ulaşım imkanı sağlamış olacağız. Kıymetli misafirler, bugün Çorum'a Türkiye yüzyılına yakışan yatırımlarımızdan birisi olan İskilip Devlet Yolu'nu kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yolumuzu on yedi nokta dört kilometre bölünmüş yol, otuz üç nokta altı kilometre tek yol olmak üzere toplam elli bir kilometre uzunluğunda bitümlü sıcak karışım kaplamalı olarak projelendirdik. dokuzuncu kilometreden itibaren yirmi bir buçuk kilometrelik kesimi iki bin yirmi bir yılının sonunda tek yol standardında trafiğe açtık. Mevcut yolu bypass ederek farklı bir güzergahta bölünmüş yol olarak projelendirdiğimiz dokuz kilometrelik kesimi de kesiminde yol yapım çalışmalarını tamamlayarak hizmete sunduk. Yolumuzun dokuz kilometrelik kesimini de traf-, trafiğe açmamız, trafiğe açmamızla birlikte toplam otuz buçuk kilometrelik kesimi tamamlamış bulunuyoruz. Yolumuzun Çorum-Ankara Devlet Yolu'nu İskilip-Tosya bağlantısı ile Tetek güzergahına, İskilip-Bayat bağlantısı ile Kastamonu, Çankırı, Kırıkkale Devlet Yolu'na bağlıyoruz. Bu güzergahta Delice, Kırıkkale, Ankara yönünde trafik yoğunluğu olduğu dönemlerde Orta ve Doğu Karadeniz'den Ankara yönüne alternatif yol olarak kullanılması bakımından oldukça önemlidir. Yolun geometrik ve fiziksel standartlarını iyileştirerek vatandaşlarımızın sürüş konforunu ve trafik güvenliğini de artırmış olacağız. Yol insanlığın geçmişten günümüze uzanan serüveninde medeniyetin izini süren önemli bir unsurdur. İnsanların hayal gücünü ve keşif arzusunu besleyen birer hikayenin taşıyıcısıdır.
Her bir kilometre geçmişin anılarını ve geleceğin umutlarını barındırır. Bu nedenle yolların izlediği güzergahlar insanlığın medeniyet yolculuğunda yazılmış bir destan gibidir. Bu destanı yazmaya devam eden medeniyetin timsali yollarımız, ulaşıma damga vuracak projelerimizle Türkiye yüzyılında daha çok parlayacak. Ülkemize ve Çorum'a hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu düşüncelerle İskilip Devlet Yolu'nun bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Yapımında emeği geçen tüm karayolcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sözlerime Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüyle son veriyor, son veriyorum. Ve şöyle diyor Sayın Cumhurbaşkanımız: yol medeniyettir. Kalın sağlıcakla.